Şimdi
Lan bu mutfak ne?
sen izlemedin mi benim vlogu?
İzlemedim.
Dayı.
Dayı bu ne?
Evet, sonunda bu aygıttan aldı.
Airfryer mı lan o?
Benim karı sonunda bu aygıttan aldı abi.
Airfryer mı o?
Maalesef.
Senin Allah belanı versin. Yargılanacaksınız lan. Topunuz tarikatsınız amına koyayım.
<laughs> Karım aldı abi. Durduramadım.
Evde ekmek yok. Allah'ım ya.
Abi var işte bir şeyler, bu var. Şimdi oradan bir şeyler yaratırız. Kapatayım da kayınvalidem uyanmasın.
Höst ulan köpek, ne yaratıyorsun sen?
Sen, ne oluyor diye mesaj atıyor karım şu an. Bamcım ne yapıyorsun diyor. Evet. Şimdi ee, burada tavuğumuz var. We got tavuk.
Tamam.
We got a little bit ekmek. Ee,
Çıkar peynir meynir domates falan koy ekmek arasına ye işte amına koyayım. Daha ne istiyorsun?
tavuk var dayı. Ee, sikko peynir var mı? Sikko peynir var. Hmm, gravyer. Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Jojojoba. Hmm.
Şu ne dayı, bir şey var bak şurada, o ne?
Gouda yok mu lan?
Ne dayı?
Tatlı gibi bir şey var bak orta tarafta. O ne?
Bu tatlı dayı. Karım yapmış. Mayonez, ketçap. Ketçap buraya ka- kötü kaçar ya.
Ayı meyvelerin mamaları nerede?
<laughs>
Yani şurada. Ay, mama burada dayı. Ama yani pahalı mama yiyorlar amına koyduklarım. Orijen. Paketi üç bin üç yüz lira. üç bin beş yüz olmuştur bakmayalı. Şimdi önce tavuğumuzu alacağız dayı. Sizi şöyle koyayım.
Ah pesto olsaydı Jaho'dan bir pestolu tavuklu bir şey çıkardı.
Pestomuz var.
Yapsana dayı pestolu tavuklu değişik enteresan bir şey.
Dayı pesto enteresan bir şey değil ki. Pesto bayık bir şey.
Dayı bize bize enteresan dayı.
Nasıl enteresan ya?
Bize öyle dayı, pesto enteresan bize.
Ses niye böyle oldu amına koyayım? Ananı sikeyim. Dayı konuş bakayım.
Ses.
Ha.
Pesto enteresan.
Ses geliyor mu? Test test test. Kandırılıyor olabilirsiniz. Cambridge Analytica. Ha?
Cambridge mi? Konuş bakayım dayı.
Dur dur dur. Pardon yanlış yaptım.
Ses.
Bekle. Bir saniye bana bir saniye verin.
Üstadım.
Açıya bak, sanatsal bir açı ha.
Yüzüğe bak.
Dayı yüzükler nerede satılıyordu?
Bushido tire shop nokta com'dan şu an girip alışverişinizi yapabilirsiniz.
Bunlar bu ne? Bu da
Onun köşesi taş olmuş dayı.
Dayı kötü olmuş zaten. Ben sevmedim bu airfryer işini.
Dayı airfryer acayip kurutuyor. Yağsız tuzsuz. Ya aslında sanırım sağlıklı ama çok yağsız tuzsuz yani. Kuru kuru oluyor her şey.
İşte. Kadın milleti dayı.
Yağ at o zaman. Atmıyorum harbiden ya. <laughs> Aha göte bak. Dayı o ne?
Ne oldu dayı?
O ne amına koyayım?
Ney?
Ya siktir, bir de küçük penis şakası yapıp duruyor tam.
Ya ne oldu?
Ananı sikeyim. O ne? Speed iki.
Dayı.
<laughs> Speed iki geldi. <laughs> Ananı sikeyim bu. Dayı o ne amına koyayım?
Dayı. Sus gerizekalı.
Bir git gel. Allah'ını seversen bir, bir git gelsene bir daha.
Ya siktir git ya.
O ne oğlum? O ne?
Dayı siktir git. Bak utandım.
Baba bak. Speed'in morali bozuldu görünce. <laughs> Çabuk klip.
Ya sus sikeceğim.
<laughs>
Dayı bir şey yok ya.
Hı hı. <chuckles>
Dayı bir şey yok, bir şey yok.
Megaboy çiğ köfte dürüm. <laughs>
Sikeceğim ya.
<chuckles>
Evet, e, bu yayının kliplerini silelim modlar. Nasıl, ne görünmüş olabilir ki? Bak burada.
Görünmedi bir şey canım. Bak sırdan.
Dayı üç santim ya.
Hı hı.
Yalan olmasın.
<chuckles> Yalanını sikeyim.
Yalan olmasın dayı. Bunu biraz barbekü sosuyla infuse'layacağız dayı.
Ne döktün dayı? Tamam.
Bak rengi değişiyor bak, gördün mü?
Oy.
Nasıl dayı?
Güzel. Dayı sprey ya.
Dayı şu an bu şekilde oldu.
Şu an güzel görünüyor. Ekleyeceğim mi bir şey dayı?
Dayı sandviç yapıyoruz öyle düşün ya. Yeter. Sikimizi taşacağımızı göstermeden.
Ya yiyin de gayrın da.
<chuckles> Annem gibi.
Yani ne oldu?
<chuckles>
İkimiz taşacağımızı görmeden şuraya geçelim. Dayı üç santim diyorum ya. Bizi utandırma dayı. Şimdi bunu şöyle koyarız dayıcım.
Güzel. Ne koyacaksın sos bir de? Of güzel göründü ha.
Bir şey değil mi? Muhteşem oluyor. Dayım.
Acıktırdın dayı.
Dayı. Bir şey değil mi bak? Güzel yani. Şu anki şöyle bile yersin dayı.
Bol soslu bir de bol güzel. Bir de may of sarımsaklı mayonez her şeyin tadını güzel yapıyor ya.
Buna Acıkmışım. Mayo geçecek. Biraz buna karabiber mayonezi patlatmak için. Ve son olarak orospuluğuna American cheese, yani peynir olmayan peynir. Mis gibi oldu dayı.
Harbi güzel oldu ya. Milletin canı çekti var ya fena.
Harbiden mi?
Hımm. Bu peynirin mevzusu ne? Niye peynir değil bu?
Dayı bu.
Abicim bu peynir kendini peynir olarak hissetmiyormuş. Biz de Twitch kurallarına karşı gelmek için kendisi
<chuckles>
O şey dayı.
sucuk.
Peynir değil o ya. Adı American cheese ama değil yani. Endüstriyel bir şey, öyle düşün.
Tabii başka neyle yiyecekti tabii.
Kula <chuckles>
E, modlar, klipler silindi mi? Hazır.
Gel yukarıda Kenshi ile baba, Kenshi ile beraber yemek yemeci keyif. Ben de bir içecek alayım var ya, fena. Of, Kenshi gecesi be.
Fenalık.
Fenalık.
Fenalık.